Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde klasik Batı müziğinin dönemlerini inceleyeceğiz. Batı müziğini altı döneme ayırabiliriz. Bunlar kronolojik olarak Orta Çağ, Rönesans, Barok, Klasik, Romantik ve Çağdaş dönemlerdir. Bugün bu dönemlerin ilk üçü olan Orta Çağ, Rönesans ve Barok döneme yoğunlaşacağız. Milattan sonra dört yüz yetmiş altı yılında Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasının ardından adına Orta Çağ denilen bir çağ başladı. bin dört yüz yılında bir sonraki çağ olan Rönesans'ın başlamasıyla da sona erdi. Bu çağda notasyon sistemi gelişmediği için, yani müziği kağıda yazıp sonraki nesillere net bir şekilde aktarmak mümkün olmadığı için doğaçlama müziğin hakim olduğunu biliyoruz. Ayrıca bu dönemde müzik dini amaçlarla yapılırdı. Müzik tek sesli yapılıyordu. Çok sesli müziğin gelişimi Orta Çağ sonlarında başladıysa da asıl gelişmeyi Rönesans'ta göreceğiz. Notasyon sisteminin ve enstrümanların gelişimi de bu çağda başladı. Guido d'Arezzo, diğer bir deyişle Guido of Arezzo, yani Arezzo'lu Guido olarak da biliniyor. Çok önemli bir besteci arkadaşlar. Arezzo, İtalya'da San Marino'nun güneybatısında bir şehir. Guido d'Arezzo, besteciliğinin yanında müzik tarihinde çok önemli bir yere sahip. Modern nota yazım sisteminin babası olarak biliniyor. Eski bir ilahinin ilk altı mısrasının ilk hecelerini kullanarak notalara ut, re, mi, fa, sol, la isimlerini vermiş. Bu ilahi Aziz John the Baptist için yazılmıştı. Bu azizin ismi Latince'de Sancte Johannes diye yazılıyordu. İşte yedinci notamız olan Si notası da bu Latince ismin baş harflerinden gelmektedir. Sonraki yıllarda ut, do olarak, si, ti olarak değiştirildi. Fakat ülkemizde ve dünyanın bazı bölgelerinde hala si olarak kullanılmakta. Şimdi Orta Çağ bestecilerinden bazılarını tanıyalım. Etienne de Liège, Stephen of Liège olarak da bilinir. sekiz yüz elli ve dokuz yüz yirmi yılları arasında yaşamış Belçikalı bir besteci.
Hildegard of Bingen bin doksan sekiz ve bin yüz yetmiş dokuz yılları arasında yaşamış Alman bir besteci. Francesco Landini, doğum tarihi tam bilinmiyor, bin üç yüz yirmi beş ya da bin üç yüz otuz beş olabilir ve bin üç yüz doksan yedide de hayata gözlerini yummuş İtalyan bir besteci. Rönesans bin dört yüz ve bin altı yüz yılları arasında yaşanmış bir çağ arkadaşlar. Bu dönemde yavaş yavaş tek sesli müzikten çok sesli müziğe geçiliyor. Kilisenin güdümünde dini müzik oldukça yaygın. Dönemin başlarında vokal yani insan sesinin baskın olduğu bir müzik anlayışı varken ilerleyen dönemlerde insan sesinin yanında enstrüman kullanımının da arttığını görüyoruz. İlk bas enstrümanlar da bu dönemde kullanılmaya başlanıyor. İnsanların sosyal olarak bir araya geldiklerinde eğlenirken ve dans ederken kullanılan müzikler belli bir standarda yine Rönesans çağında oturmaya başlıyor. Orta Çağ'da müziğin doğaçlamayla yapıldığından bahsetmiştim. Rönesans'ta ise nota yazım tekniklerinin gelişmesiyle birlikte müzik eserleri daha net ve anlaşılır bir biçimde kağıda aktarılmaya başladı. Dolayısıyla eserler bestecisi yokken bile icra edilebiliyordu. Rönesans bestecilerinden bazılarını tanıyalım. William Byrd bin beş yüz kırk ve bin altı yüz yirmi üç yılları arasında yaşamış İngiliz bir besteci.
Arnold de Lantins, yine doğum ve ölüm yılını tam olarak bilmediğimiz bir besteci. on beşinci yüzyıl başlarında bin dört yüz yirmilerde yaşadığını biliyoruz. Hollandalı bir besteci. Pomponio Nenna, bin beş yüz elli altı ve bin altı yüz sekiz yılları arasında yaşamış İtalyan bir besteci. Nicolas Grenon, bin üç yüz yetmiş beş ve bin dört yüz elli altı yılları arasında yaşamış Fransız bir besteci.
La plus belle et douce figure, la plus noble gente fétue, c'est ma chère dame maîtresse. Bon bonjour, joyeux liesse, Dieu bonne aventure.
Evet ve geldik Barok döneme. bin altı yüz ve bin yedi yüz elli yılları arasında Barok dönemi yaşandı. Bu dönemde armoninin, yani sesler arasındaki uyumun gelişerek daha karmaşık bir hal aldığını görüyoruz. Bu dönemde ortaya çıkan eserlerde çok daha süslü bir anlatım ve müzisyenleri teknik olarak zorlayan karmaşık armonik ve melodik yapıların kullanıldığını söyleyebiliriz.
Hatırlıyorsanız biraz önce Rönesans'ta vokal müziğin yanında enstrümanların da daha baskın olarak kullanılmaya başladığını söylemiştim. Bu çağda enstrümantal müzik daha da önem kazandı. Bunun sonucunda süit, sonat, oratoryo gibi formlar ortaya çıktı. Bu müzik formlarından bir tanesi de sadece bir enstrümana özel olarak yazılmış ve o enstrümanın teknik sınırlarının zorlandığı konçerto formudur. Konçertolarda eser hangi enstrüman için yazıldıysa o enstrümanı çalan usta bir müzisyen ve ona eşlik eden bir orkestra bulunuyordu. Ayrıca klavsen, kilise orgu gibi tuşlu enstrümanların kullanımının bu dönemde çok yoğun olduğunu görüyoruz. Müziğin önde olduğu bir tiyatro formu olan opera da bu çağda ortaya çıktı. Opera, günümüzde performans sanatları diye adlandırılan sanat dalının en zor icra edilen formlarından bir tanesidir. Opera sahnesinde dekor, müzik, drama ve dans öğelerini aynı anda görebilirsiniz. Bir opera eserini izlemeye gittiğinizde bazen dramatik, kimi zaman da komik bir hikayeyi size büyük bir işitsel ve görsel şölenle sunarlar. Şimdi de barok bestecilerinden bazılarını tanıyalım. Johann Sebastian Bach, bin altı yüz seksen beş ve bin yedi yüz elli yılları arasında yaşamış Alman bir besteci. Antonio Vivaldi, bin altı yüz yetmiş sekiz yılında doğmuş ve bin yedi yüz kırk bir yılında hayata gözlerini yummuş İtalyan bir besteci.
Georg Friedrich Handel bin altı yüz seksen beş bin yedi yüz elli dokuz yıllarında yaşamış Alman bir besteci, fakat İngiltere'de de uzun süre müzik çalışmalarına devam etmiş. Alessandro Scarlatti bin altı yüz altmış ve bin yedi yüz yirmi beş yıllarında yaşamış İtalyan bir besteci. Tommaso Albinoni bin altı yüz yetmiş bir bin yedi yüz elli bir yılları arasında yaşamış Venedikli besteci. Evet, sevgili arkadaşlar, bugün klasik Batı müziği dönemlerinin ilk üçü olan Orta Çağ, Rönesans ve Barok dönemlerini incelemeye çalıştık. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.